Bir çocuğun oyun oynamasını izlediğinizde ne görürsünüz? Sadece eğlenen birini mi? Peki ya size o anların bir insanın hayatındaki en ciddi, en önemli iş olduğunu söylesem? Gelin bildiğimizi sandığımız bu dünyaya şimdi bambaşka bir gözle bakalım. Evet, ilk durağımız burası. Her şey aslında kulağa çok basit gelen ama bence devrim gibi bir fikirle başlıyor. Oyun bir çocuğun boş zaman aktivitesi falan değil, tam zamanlı ve en önemli işi. İşte bu söz Maria Montessori'den. Oyun çocuğun işidir. Düşününce ne kadar güçlü bir cümle değil mi? Hani bizim aman canım alt tarafı oyun dediğimiz şeye o iş diyor. Peki ama neden? Tamam güzel, oyun bir iş. Ama nasıl bir iş bu? Yani bu işin sonunda ne üretiliyor, ne başarılıyor? Asıl soru bu. Cevap aslında o kadar karmaşık değil. Şöyle düşünelim. Oyun bir çocuğun kendi kişisel hayat laboratuvarı. Bu laboratuvarda her şeyi test ediyorlar. Yer çekimini, arkadaşlığı, hayal kırıklığını, kısacası hayatın ta kendisini. Attıkları her adım, kurdukları her oyun aslında bir deney. Peki çocukları durmadan bu deneyleri yapmaya iten şey ne? Yani bu motivasyon nereden geliyor? Bu sadece hadi biraz eğleneyim demekten çok daha derin, çok daha evrensel bir dürtü. Gelin şimdi bu dürtünün köklerine inelim. Aslında o kadar çok sebep var ki, mesela en başta çevrelerine uyum sağlamak için oynuyorlar. Bu nefes almak gibi içgüdüsel bir şey. Sonra özgürlüğü ve kontrolü deneyimlemek için. Düşünsenize, kendi kurallarını koydukları tek bir dünya var, o da oyun dünyası. Hatta oyun onların ilk iletişim biçimi. Henüz konuşamayan iki bebek bile oyuncaklarla anlaşıverir. Ve tabii ki evcilik gibi oyunlarla hayatın provasını yapıyorlar. Anne, baba, doktor oluyorlar. İşte ünlü psikolog Jean Piaget de tam olarak bunu söylüyor. Oyun diyor, çocuğun dünyaya adapte olmak için kullandığı en temel araç. Yani aslında oyun bir nevi hayatta kalma ve büyüme provası. Freud ise olaya bambaşka bir açıdan bakıyor, daha psikolojik bir derinlik katıyor. Ona göre oyun bir tür terapi gibi. Çocuklar oyun oynarken aslında iç dünyalarındaki fırtınalarla yüzleşiyorlar. Korkularını yeniyor, kıskançlık gibi karmaşık duyguları güvenli bir alanda deneyimleyip çözüyorlar. Çok ilginç değil mi? Peki, madem oyun bu kadar ciddi bir iş, bu işin aletleri ne? Alet çantalarında ne var? Tabii ki oyuncaklar. Ama durun, her oyuncak bu iş için uygun bir alet mi? İşte asıl mesele burada başlıyor. Bakın, iyi bir oyuncağın sırrı aslında çok basit. Çocuğa ne yapacağını söylemez, benimle ne yapmak istersin diye sorar. Düşünün, bir avuç kil ya da birkaç tane ahşap blok. Olasılıklar sonsuz. Ama tek bir düğmeye basınca hep aynı müziği çalan, aynı şeyi yapan bir oyuncak hayal gücünü daha başlarken bitiriyor. İşte aradaki fark bu kadar net.
Yani bir dahaki sefere bir oyuncak alacağınız zaman bu listeyi bir kontrol listesi gibi düşünebilirsiniz. Sadece yaşına uygun mu diye bakmayın, kendinize şunu sorun. Bu oyuncak bir hikaye anlatmaya, yeni bir dünya kurmaya izin veriyor mu? Güvenli mi? Tabii ki o çok önemli. Ve belki de en kritiği, bu oyuncak çocuğun gerçek dünyayı anlamasına yardım ediyor mu? Mesela bir oyuncak mutfak seti sadece plastik kaplardan ibaret değildir. O aslında bir sorumluluk provasıdır. Şimdi gelin bu konunun ne kadar derinlere gittiğini görmek için zamanda kısa bir yolculuğa çıkalım. Çünkü oyun ve oyuncaklar son birkaç neslin icadı falan değil. İnsanlık tarihi kadar eski bir mirastan söz ediyoruz. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Milattan önce beşinci yüzyılda Mısırlı çocuklar tahta atlarla oynuyor. Roma İmparatorluğu'nda Efes'te mermer oyun tahtaları bulunuyor. on dördüncü yüzyılda Topaç Avrupa'ya geliyor ve on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi'nin anlattığına göre sadece İstanbul'daki çarşılarda yüzden fazla oyuncakçı dükkanı var. Düşünebiliyor musunuz? Bu bize tek bir şeyi kanıtlıyor. Oyun, zaman ve mekan tanımayan, hepimizin konuştuğu evrensel bir dil. Evet, oyunlar kadim, oyuncaklar hep vardı. Ama işte burada bir ama var, çocukluğun kendisi hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde değişiyor. Peki ama nasıl değişiyor? Bu kadim geleneği, yani çocuğun en doğal hakkı olan oyunu bugün ne tehdit ediyor ve daha önemlisi, onu neden korumamız gerekiyor? Şimdi söyleyeceğim şey kulağa inanılmaz gelebilir ama maalesef gerçek. Artık okul öncesi yaştaki çocuklarda bile tükenmişlik sendromundan bahsediliyor. Evet, yanlış duymadınız. Jimnastik, piyano, yabancı dil kursları, ajandaları o kadar dolu ki hayal kurmaya, sıkılmaya, öylesine oynamaya vakitleri kalmıyor. Çocuğun en ciddi işi olan oyun, yapılacaklar listesindeki diğer maddeler arasında kaybolup gidiyor. Belki de tüm bu anlattıklarımızı en iyi özetleyen şey yine bir çocuğun kendi sözleri. Dinleyin. Bence en iyi besin oyun. Çünkü hiçbir şey yemesem bile bazen oynarken doyuyorum. Bu kadar basit ve bu kadar derin. Oyun onları doyuran bir şey. İşte bu çocuğun sözleri aslında hepimize bir sorumluluk yüklüyor. Ekranlarla, bitmek bilmeyen kurslarla, planlarla dolu bu modern dünyada çocuklarımızın ruhunu doyuran bu en temel besine, yani oyuna nasıl yer açacağız? Belki de cevap onların programına bir aktivite daha eklemek değil, tam tersine ajandalarında kocaman boş bir alan bırakmaktır. Sadece oyun zamanı diye yazan bir boşluk. Üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru bu.